Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Indomie noodle yapıyoruz. Konuşamadım.
Arkadaşlar marka görünüyor ama kesinlikle reklam değil.
Evet arkadaşlar.
Ay, bir tane sinek geldi. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün noodle yapacağız.
Evet arkadaşlar, ben bardak noodle seçtim bugün.
Evet, körili değil mi? Hı hı.
Körili, aynen, ben köri seviyorum çünkü.
Evet.
Arkadaşlar, Knorr falan almayın. Çünkü onlar boykot. Biz Indomie olarak yerli üretim aldık. Değil mi abla?
Hı hı.
Ona çok dikkat edelim. Başlayalım mı?
Evet, başlayalım bence.
Tamam. Açıyoruz.
Evet arkadaşlar, paketi açıyoruz.
Evet. Ay yarısına kadar demiş, tamam.
Olsun. Tamam, o kadar olsun.
Alsın. İçinden çıkan var.
Göster bakalım.
Bir adet çatal.
Evet.
Bunu yıkayıp kullanabilirsiniz gene. Ben öyle yapacağım.
Hı hı.
Yağımız çıkıyor.
Hı hı.
Knorr'da böyle yağlar çıkmıyor. Acı sosu ve şey çıkıyor.
Köri baharatı.
Aynen. Ben acı sos katmıyorum.
Evet.
Bir de içinde şöyle bir noodle'ımız var.
Evet.
<laughs>
Oku bakalım yapılışını, nasıl yapılıyormuş.
Hemen arkasında şurada yazıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Kabı yarısına kadar açın. İçinden çıkan baharatları, kırmızı biber tuzunu tercihe göre ve yağı ekleyin.
Tamam, içeriklerini ekleyip sıcak su koyacağız. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Suyu ne kadar koyacakmışız?
Suyu seviyesi var abla. Şuraya kadar.
Tamam.
Şuraya kadar.
Tamam.
Evet. Baharatlarını mı dökelim yoksa ilk yağı mı?
İlk baharatını dök.
İlk yağı dökmek istiyorum.
Tamam, yağı dök.
Elim yağ alacak ama zaten yıkayacağım. Biraz beceriksizim arkadaşlar. Diğer ablam gibi.
Hı hı.
Açamadım ya. Onu sen aç abla.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu bir açayım.
Arkadaşlar biz şimdi bunu açtık, ablam birazını dökeyim diye bana verdi.
Hı hı.
Çok kötü ya.
Ha, olsun, elin yağ olsun, yıkarsın. Beyza, açsana güzelce hepsini.
Elimi yüzüm. Açtım abla güzelce. İyi.
Kalmasın içinde hiç.
Ay dökemedim.
Tamam. Çok kaldı mı?
Az kaldı şu kadar.
Tamam.
Elimi bir yıkayıp gelsem arkadaşlar, yağlı yağlı.
Hı hı.
Tamam. Arkadaşlar bunu alacaksınız. En önemli şey suyunuzun normal olmaması. Değil mi abla?
Kaynar su olacak arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet, şimdi baharatımızı atıyoruz.
Hazırlıklı olun. Evet.
Arkadaşlar acı sevmeyenler acı sosunu dökmesin. Acı baharatını dökmesin, olur mu? Çünkü acı.
Aynen bayağı acı, ben sevmiyorum.
Hı hı. Ama çok güzel bir aroma veriyor. Bir tık atabilirsiniz bence.
Minicik atacağım ben.
Hı hı. Evet, o normal köri baharatı.
Evet, ben bunu her zaman ekliyorum. Bunu eklemesek bile tadı olmuyor.
Hı hı. Evet.
Şu yoğurtlu yiyenler var mı?
Arkadaşlar yoğurtlu denediniz mi hiç? Bir gün sizin için yoğurtlu tarifini de verebiliriz. Çok lezzetli oluyor.
Mükemmel oluyor arkadaşlar. Ablam bir keresinde denemişti, mükemmel olmuştu. Ben de onunkinden yedim, biraz aşağı diyeyim.
<laughs>
Neyse. Biraz fazla sohbet ettik. Minicik ekleyeceğim ben arkadaşlar. Çok az oldu. Yeter. <laughs> Minicik ekledim arkadaşlar.
Evet.
Şöyle görüntüsü olacak.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz kapağını.
Aa, suyunu dökmedik ki.
Aa doğru.
Hı hı. Bir dakika arkadaşlar, ben suyu alıp geleyim.
Aynen şuraya kadar.
Evet arkadaşlar, suyu kaynar olduğu için ben koyacağım.
Evet arkadaşlar.
Evet Feyza, bak bakalım hizasına.
Bakıyorum.
Yok, yeter mi?
Minicik daha koyalım. Azıcık. Yeter.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada Sorgun'da ne kadar çok yağmur yağdı, bir gösterir misin abla?
Görünmez ki.
Doğru.
Evet. Hadi bakalım biz şimdi suyumuzu koyduk arkadaşlar.
Ama çok fena yağıyor. Kapatıyoruz arkadaşlar.
Şimdi kapağını güzelce dur. Bunu güzelce kapat her yerini.
Şöyle.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bunu güzelce kapat. Dur bir saniye.
Arkadaşlar tam kapanamadığı için biz bunu koyuyoruz.
Bu şekilde kapatıyoruz. Hava almaması için bunu da üstüne koyuyoruz. Güzelce kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Mükemmel olacaktı arkadaşlar. Yerken görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi bekledik biraz.
Arkadaşlar normalde 3 dakika diyor ama biz 3 dakikadan fazla beklettik. Çünkü
Çünkü biz çiğ yiyemiyoruz. 5 dakika bekletiyoruz.
evet.
Bakalım olmuş mu?
Evet, açalım bakalım.
İlk şu çatalımızı açalım.
Hı hı.
Çatal çok kullanışlı arkadaşlar. Açamadık.
Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Ama ben çatalı açamadım.
Ver.
Açtım açtım.
Açtın mı?
Dişler her şeyi kurtarır demişler.
Evet, çıt çıtladık. Önce bir güzel karıştırıyoruz.
Çıt diye. Şimdi tadına bakacağız arkadaşlar.
Güzel bir karıştır önce.
Tamam. Ben hiç karıştırmayı bilmiyorum arkadaşlar.
Bak bakalım şimdi.
Bakalım. Görünüşü böyle arkadaşlar.
Olmuş mu?
Bir de sen dene. Arkadaşlar ablam noodle'ı çok yemiyor. Yani tüketmiyor.
Evet arkadaşlar, ben sağlıksız buluyorum. Ben genel olarak paketli gıdaları sağlıksız buluyorum arkadaşlar.
Değil mi abla?
Ver bakalım.
Tadı güzel gibi. Güzel olmuş değil mi?
Evet, çok güzel olmuş arkadaşlar. Evet, bir göster bakalım kameraya kutuyu.
Arkadaşlar
Kutunun içine. Evet.
yiyeyim de. Evet arkadaşlar böyle. Ben çok seviyorum noodle'ı. O yüzden <laughs> her gördüğümde almak istiyorum.
Evet arkadaşlar. Çoğu markette satılıyor arkadaşlar. Almak isterseniz.
Biz nereden aldık abla? Söyleyelim mi?
Evet, biz
Söyle.
bir tane Gross'tan aldık arkadaşlar.
Çok güzel.
Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.